Ama şey yapsana.
Biz ne alacağız şimdi?
Şunları alsana.
Hayır, biz ne alacağız şimdi? Kayısı alacak mıyız?
Hayır, şurada sopalar alsana.
Tamam, sopayla değil. Elinle al, bak görüyorsun bak. Nerede var? Aa, aferin sana.
Hadi ya.
At, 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 at. Hoppa. <laughs> Süpersin.
Tamam.
Hadi başka var mı? Gördün mü sen? Başka nerede var? Aa, burada da var, burada da.
Yemek yiyor.
Bak orada da var. Gördün mü? Al. Aha, aldın. Hadi ver kovaya at. Hadi kovaya at. Hoppa. <laughs> E, ne yapacağız biz?
Aa, bunu buldum.
Oo, bir tane daha buldu. Çok küçük buldu.
Anne.
Ama bu çok güzelmiş.
Al o zaman anne.
Al annesi o zaman bunu da al.
O zaman ye. Çok güzel. Çok güzel.
Çok güzelse yesin annesi.
Anne yesene. Anne, anne, ye.
Evet, beraber yiyin.
Anne, yesene.
Tamam, koy bunu.
Tamam.
Ye anne.
Burada bitti. Gel ileridekini alalım biz. Tamam mı?
Bunlar bitti.
Evet, görüşürüz.
Görüşürüz.